Merhaba arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Adı Mehmet Kerem.
Merhaba.
Evet.
Ee, öbürkü videomuzda belki kartlarımızla alakalı olabilir.
Bol kartları diye videomuz vardı.
Ama şimdi benimkileri de paylaşacağız. Hem Yusuf Asaf da yeni aldı.
Evet, ben de aldım. altmış beş tane var hem de bende.
Ben saymadım.
Ee, devam diyelim.
Hadi ne oynayacağız acaba? Ne gelecek acaba? Hello Neighbor bizi yakalayacak mı?
Evet. Çok heyecanlı. Korkunç bir şey yapacağım.
Bekle, kameradan gözükmüyor bak. Kamera he şöyle.
Ama bak burada.
Aç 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 kapıyı aç.
Allah.
Heh, açıldı.
<gasps>
Gördü gördü gördü, kaç kaç.
Kaçtık. Kaçtık arkadaşlar, evet.
Hala orada. Domates fırlatmasın. Domates fırlatacak galiba.
Hello neighbor.
Koş koş eve gir. Şimdi eve gir.
Hello neighbor.
O seni burada yakalayamaz, eve gir.
Tamam, eve giriyorum.
Hayır, onun evine. Koş bak orada o.
Ama bak bak bence arkamdan hemen.
Hemen oradan gir. Görmedi görmedi, hadi.
Çok korkuyorum. Baksana işte gördük. Korkuyorum dedim.
Ben oynayayım mı?
Hmm. Evet dur. Bir eve gireceğim. Eve gireceğim. Heh, dur.
Bak ben gireyim mi eve?
Ben bence bir, bir şey. Evet hadi. Hadi oyna.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ne diyeyim? Evet mi diyeyim?
Evet doğru. Evet hadi oyna.
Hello Neighbor'ımız nerede?
Hello neighbor'ımız.
Ha, eve girdi. Arkadan mı dolaşsak? Elime.
Allah. Bismillah. Bak bunu şuraya.
Bekle.
Ya birden yakalarsın. Hello neighbor o kendi odasında olabilir ve camdan
Ha.
diye ses gelirse hemen buradan ayrıl. Hello neighbor.
Aha bak çok güzel oldu. Tam buraya çıktım. Buraya keşke taş atabilseydim. Taş atsaydım girebilirdim. Ne yapacağım ben şimdi burada?
Ama Hello Neighbor'ın evi daha güzel. Evet.
Bekle çıkalım biz. De Hello Neighbor'ı ilk önce görüp onu dışarı çıkartmamız gerekiyor. Ay gördü. Koş koş. Onu ilk önce böyle kaçıracağız. Ne haber? İşte. İşte. Hadi hadi.
Uy! Çabuk dolaba saklan. Ne yapıyorsun? Sıkıştın.
Ana yok. Bekle.
Evet ben, ben şimdi tam çöp alacağım. Fırlattım.
Çöp al bak, odasının şeyini at.
Al onu. Ah, ah, hadi koş. Koş şimdi. Görecek seni. Gördü seni.
Hello neighbor, hadi yakala.
Oha.
Yakala. Yakalayamadı. Uzağa çektim iyicene. Ve
Sana süt attı.
o
Şunu al, onu al.
Kazım Usta'nın. Kazım Usta. Yani Hello Neighbor. Hmm. <laughs> Kaz. <laughs> Evet, ben bir şey diyeceğim.
Oo.
Kazım Usta değil misiniz?
Kazım Usta'yı korkuttuk.
Hadi eve gir.
Sen bak şimdi camına at. Camına şey at, taş at.
Tamam bak.
Ama şuraya at. Şu tarafa.
Şuradan. Bence bak.
Eve gir bir radyoyu al bak. Evde radyo vardı.
Tamam tamam tamam. Evde radyoyu aç. Açıl ustam açıl. Açılmıyorsam açılmıyor. Oha dur.
Hı, görüyorsun dur. Bak üstüne sür, üstüne sür. Ver bakayım, yapayım mı? Yapayım mı?
Oha evi görüyorum lan.
Yapayım mı?
Evet yap.
Ya. İlk önce böyle yapıyoruz. Sonra şöyle
Hmm.
kulübüne şöyle.
Pek olmuyor. Öyle açıldı oha.
Niye bu kadar çok açıldı? Aman. Heh, açıldı sonunda. Ne al alalım? Bunu alalım.
Radyo.
Bence bu daha mantıklı.
Evet orada.
Heh, şöyle. Rattararat. Ana attım. Aa, gel lan buraya. Gel at. Sen gel.
Neden atıyorsun? Ben şimdi şey yap.
Al. Heh.
Bir tane odaya girmeye çalışıyorum.
Hello Neighbor nerede?
Bir tane odaya girmeye çalışıyorum.
Şuradan şuraya atacağım. Kırmadı.
Bak bence
Ama niye kırmıyorsun camı?
ama bak bak ben ben, ben kırabilirim.
Bekle.
Ver ver ben ben.
Bekle, ben ne yapalım biliyor musun? Hello Neighbor'ın evine girelim. Evinde
Hadi kır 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 o zaman.
ya
O zaman bak bak basılı tutman gerek.
gördün mü?
Görmedi.
Nerede bizim şeyimiz?
O zaman bak bak baba basılı tut. Hayır hayır. Buraya basılı.
Aa, gördü ama kırdık değil mi? Bak, bak kırık mı cam?
Kırık değil.
Kırık bak git yine de sen.
Kazım Usta. Açıkmış. Görecek bizi.
Gördü gördü gördü. Lan, arabanın yüzünden bir kere arabanın yüzünden yakalandım. Kazım Usta.
Kazım Usta'nın yanına gitsem bile sen, seni öğrenemem.
Kazım Usta iyi misiniz? Allah yakalandık.
Aa ver.
Evet dur. Dur bir saniye, ben şimdi bir şey yapmaya çalış.
Ne yapalım? Aa, bence arkadan dolanalım. Arka, arkada yiyiz.
Evet e, yakalanınca babana haber ver, ben biraz şöyle yapacağım.
Aha buldum. Açık bir yer buldum.
Oy. Açık bir yer.
Bak.
Bak buraya saklanabilirsin yatağa.
Yatağa saklan. Ne yapacağım?
Oo.
Kazım Usta gelirse buraya saklanabiliriz.
Evet.
Artık Kazım Usta gelirse çıkalım mı?
Olur.
Kazım Usta gelirse. Kazım Usta dışarıda mısın? Şurayı kapatayım mı? Şalteri.
Dışarıda olsun. Bak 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 şurada bir tuş. Olmuyor.
Ne?
Olmuyor bence, olmuyor. Çok korkunç.
Şimdi Hello Neighbor buraya gelecek. Biz de kapıdan gireceğiz. Böyle gideceğiz. Gideceğiz. Şuradan da kapatalım. Aç. Aç. Aç.
Dur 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 bak. Dur şuna bak.
Açılman, açılman gerekiyor. Zıplayıp açalım. Burası açılıyordu eskiden.
Şöyle sen bence. Bence
Bekle gel.
çok güzel.
Aldık arkadaşlar şimdi. Hello Neighbor bizi duymaz inşallah. Biz nereye gitmeye çalışıyoruz burada?
Şuraya gitmeye çalış. Yok yukarı git. Saklan. Dolaba saklan. Dolaba. Saklan. Lan saklan. Saklandım.
Çok korkunç değil mi?
Korkunç.
Çıkalım mı?
Ee, ben e, ben ona kadar susayım şimdi.
Üç, dört, beş. Ha geldi. Altı, yedi.
Hayır, açma açma açma.
Hadi çıkalım mı?
Çık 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 çık.
Neyse çık.
Yedek kaç kaç kaç.
Ama <laughs> diye ses çıkmadı.
Evet. Canım çok çekti ya sen eve girince. Heh. Şimdi Kazım Usta'nın.
Ay şalterini kapatalım yine. O çünkü gelecek. Oraya çıkabiliyor muyuz? Açık değil mi? Aç. Aç. Hayır bak ver. Orayı açayım sana vereceğim.
Tamam orayı aç. Elle mi açılıyor?
Şöyle tıklıyorsun öyle biliyorum.
Kazım Usta'nın tuşları değişmiş.
Açıl hadi.
Açılmıyor neyse.
Ama bak burada kilit yok. Galiba tornavida bulmamız gerekiyor.
Tornavida evet evet arabanın bu bagajını aç.
Dur bekle. Şurada bir şey var. Aha bunu alabiliriz. Bunu almam gerekiyor. Böyle. Eh, tamam. Kutumuz oldu. Arabanın
Eyvah. Kazım Usta geliyor.
bagajını açalım arabanın.
Ay gel Kazım Usta geliyor.
Nasıl kaçtım ama?
Evet çok korkunç.
Gel lan buraya. Ne haber? Bekle kutuyu alalım atalım.
At, at hadi üzerindeki eşyalar. Kazım Usta geliyor.
Ah! Kazım Usta. Heh. Arabanın bagajına gidelim şimdi.
Tamam arabanın bagajına git. Açılmıyorsa ön bagaja. Anahtar mı? He, anahtar almak zorundasın.
Bakayım ön bagaj açılıyor mu?
Kırmızı anahtar. Ya dur, kırmızı anahtar alman lazım ilk önce.
İlk önce biz bir yatak odasına gidelim bence.
Yatağa, evet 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 orada orada.
Bekle şuraya bir deneyelim yine. Değil mi?
Olmuyor.
Bak.
Olmuyor tamam tamam tamam.
Bekle bir tane kutu alalım. Kutuyu attık orada.
Aa dur.
Al.
Lan burada Hello Neighbor mı var?
Kutu alalım. Kutu alalım yoksa çıkmaya çok işe yarıyor değil mi? Anam. Al al. Bunu da al. Buna geç. <laughs> Aha girdim sonunda. Değil mi?
Dolaba saklan bir de.
Dolaba mı gidelim?
Çık. Çık. Çıkman gerekiyor. Evet. Çık. Hadi çık.
Donarsın.
Çıkmıyor.
Yani biraz ilerlemen.
İlerliyorum.
Ee,
Kaldık mı?
kalmış olabiliriz.
Kutu alalım. Oyun dondu bence. Aha, hareket edelim. Atla, atla, atlıyoruz.
Ama bak bence.
Sen dene bir de istiyorsan. Zaten burada bizi göremez.
Hmm.
Çıkın. Oraya gir oraya. Ama anahtar lazım. Anahtarı bulmamız gerek. Dolaba saklan. Ya da dur bekle git. Ya da ne yap biliyor musun? Hayır, Kazım Usta uyuyor. Bak ses geliyor. Bak kulağına yakınlaştır.
Duydum.
Çık şimdi. Kazım Usta orada uyuyor.
Uyandı. Uyan.
Ne yap biliyor musun? Bak. Ama buraya çıkınca bir işe yaramıyor ki. Dur bakalım. Şuraya çıkabiliyor muyuz peki? Bak hani böyle çıkıyoruz ya.
Hı hı.
Evet.
Hello neighbor.
Burada yakalayamaz. O burada yakalayamaz. Bak ne yap biliyor musun?
Yakaladı bence.
Kutuyu oraya koy, şuraya atla, sonra camı kır. Ama ilk önce
Oyun dondu. Oyun dondu.
ya ah.
Reklam girdi ya. Reklam girince.
Bak ne yap biliyor musun? Şuraya çık, oradan kutu koy. Bak ilk önce bir taş al. Taş. Taş taş.
Tamam. Bak bence bunu almamız lazım.
Al. Heh, tamam şimdi ona git. Şimdi şimdi şuraya çık.
Eyvah Hello neigbor.
Yok, Hello Neighbor değil. Oraya çık sen. Bak şuraya çık. Bak. Az önce değil yoktu. Dolan dolan dolan. Sonra bak buraya git.
Geliyor Hello Neighbor. Hello Neighbor kaç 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 kaç.
Koş oğlum, nereye gidiyorsun? Ama <gasps> diye bir ses çıkmadı. Şuraya git.
Lan bak geliyor.
Anne nerede? Bak ben oraya yapayım mı? Bak girdi girdi.
Aha dur dur dur. Dur.
Uyu. Nennen yap.
Şimdi koy oraya. Kutu koy oraya. Kutu. Bak kutu al.
Tamam.
Kutu al. Heh, oraya kutu koy.
Bak. Bak bak şu çöp koymamız daha iyi.
Sonra zıpla. Aa, olmadı.
Eyvah.
Duydu. Ne oldu?
Kazım Usta hadi. Yakala. Yakala. <laughs> Yakalayamaz ki.
Çöp kutusunu oraya koydun. Bak ben yapayım mı oraya?
Ama ama baba.
Koş koş koş. Gidiyor.
E atayım mı?
Atma.
Tamam at.
Çünkü bir tanesiyle kıracağız. Bir tanesiyle gideceğiz.
Evet.
Gitti gitti, koş koş koş. Ne ses ya bu? Zıpla zıpla. Çabuk çabuk çabuk. Bence oraya kutu koyman daha mantıklıydı.
Yo.
Bak düşüyorsun. Ben yapayım mı?
Ama ama dur dur dur. Ben, bence ben becerebilirim. Pes etmem. Öyle işlerde. Öyle önemli işlerde pes etmem.
Sen pes etme de ben yani.
Oha çıktım.
Çıktın. Oh bak şimdi ne?
Çıktım. Kutuyla camı kırmam lazım ama.
Ama hayır. Bak ne yapacaksın?
Bak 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 bak. Bu burada yeni yeni kutu var, alabilirim.
Kutumuz var zaten. Şuraya çıkamıyor muyuz? Keşke çık.
Oha çıktım.
Biz buraya atlamayacaktık.
Çıkarsan.
Şuraya atlayacaktık. Deneyeyim mi?
Hayır bak buradan buraya atlayacağız.
Atlayayım mı?
Atla.
Bak olmuyor buradan. Bekle. Nereden çıkabiliriz? Ee, evin üst katı var mı?
Var var var. Bir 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 bana ver telefonu.
Bekle nerede? Ah <gasps> gördü gördü.
Açtım. Bir, bir, bir versene ben.
Evimize girelim. Hayır bak burada.
Bak bir tane eşya alalım.
Bekle şunu.
Ben top top görmüştüm önceki.
Bekle. Bekle.
İlk önceki oynadığımda bir tane top görmüştüm ama.
Bizim odamızda şey vardı böyle. Bir tane. Nerede? Aç. Aç. Heh. Odamızda ah family. Şunu alalım. Bu daha çabuk kırar. Alalım.
Kitaplar eksik boşluğu.
Şunu alalım mı?
Evet.
Hem bunun üstüne daha kolay çıkarız.
Tamam tamam ama ama bir al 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 al.
Ama alamıyorsun.
Dur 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 dur.
Ama oturmak.
Bir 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 ben ben şimdi bak
Ama bunu alamıyorsun. Oturabiliyorsun. Heh. Heh. Tamam.
evden
Evden çıkam. Şu anda başka bir yere gidiyorsun.
he heh.
Aa, çıkamadım. Şuradan.
Dur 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 ben. Yavaş yürüyerek.
Heh, çok koş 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 koş. Çünkü, çünkü ne yapacağım biliyor musun? Çünkü oraya bir sürü şey koyacaksın. Bak onun üstüne zıpla şimdi. Şimdi onun altına ama Hello Neighbor görecekti. Oradan geçiş var mı acaba? Bak şurada bir şey çıkıntı var.
Bak bence.
Yusuf Asaf bak. Ne yap biliyor musun? Şunun üstüne bunu koy. Bir denesene.
Dur. Oldu.
Oy. Hadi oraya zıpla. Oy. Heh, kır orayı. Kır. Ama nasıl? <laughs> Bak. Bak ne bulduk oyunun. Bu bizi zaten buraya yakalayamaz.
Uy! Geliyor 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 geliyor.
Gelemez ki.
Lan sarı şey vardı.
Şimdi oraya çıkmaya uğraşacaksın.
Uğraşacağız. Çünkü bak bence.
Al onu. A- ama bırakıyorsun.
Aa dur. Ha tamam. Lan.
Ah.
<laughs>
Ah. Koy.
Ha dur.
Al bunu da.
Ha dur dur dur. Bu bunu alacağım.
Bunu da.
Dur.
Bekle.
Alacağım dur. Dur dur bak bence.
Bunu...
Bence bak şöyle yapalım.
Şuraya atlamayacaksın bak. Ne yapacaksın biliyor musun?
Bak bu buradan çıkmamız lazım bizim.
Oradan çık şimdi sen.
Your family.
Arkadaşlar bu bölümü yapabilirsin inşallah.
Ama bölüm geçmem imkansız benim için. Allah. Gerizekalı.
Şimdi oraya zıpla. Ha. Oraya zıpla. Ay koş. Kurtu kurtu kurtu. Kır, ama kırdın. Niye oraya zıplamadın sonradan?
Ya Hello Neighbor gelebilirdi.
Ben yapayım mı?
Ama Hello Neighbor gelebilirdi.
Bak şimdi oraya git. Hello neighbor.
Bak ben bence videoyu bitirelim mi? Bak arkadaşlar çünkü çok az izlenebilir. Bitirelim mi?
Bitirelim.
Tamam. Evet arkadaşlar videomuza bu kadar. Sizlerden süper beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın ve bay bay.